Tez nasıl yazılır adlı videomuza hoş geldiniz. Bugün bu videonun ilkini sizlerle paylaşacağım. Bu yaklaşık 6-7 videoluk bir seri. Neler işleyeceğimizi birlikte konuşacağız. Öncelikle sizlere aktarmak istediğim belli başlı konular var. Bunlar tez yazarken konunuzu nasıl belirlemeniz gerektiği, ikincisi taslak nasıl hazırlanır, üç de kaynakça bölümü oluşturma. Bunlar tez yazımı sırasında karşılaşacağınız temel konular, ilk olarak düşünmeniz gereken konular diyelim. Şimdi hemen vakit kaybetmeden konu belirleme kısmına geçelim. Arkadaşlar ben kendi deneyimlerimden faydalanarak size şunu aktarmak istiyorum. Konu belirleme meselesinde öncelikle sormanız gereken kişi danışman hocanızdır. Danışman hocanızın aklında bir konu olabilir veya birkaç konu olabilir. Size liste sunabilir. Bu listeden birini seçmenizi isteyebilir. Bu öncelikle birinci yöntem. Bunda anlatacak bir şey yok. Ama kendiniz bir konu seçmek zorundaysanız sizlere 3 tane adres önermek istiyorum. Bunlardan birincisi Ulusal Tez Merkezi. Değerli dostlarım, Ulusal Tez Merkezi YÖK.gov.tr'den girebileceğiniz halka açık ve tüm tezlerin, tezli, tezsiz, doktora çalışmalarının yayınlandığı bir sitedir. Burada anahtar kelime girerek veya detaylı arama yaparsanız özet kısmına da bir cümle veya hatta bir sözcük yazarak geniş bir konu listesi edinebilirsiniz. Dolayısıyla benim ilk faydalandığım kısım Ulusal Tez Merkezi'ydi. Burada en azından kendi konunuza, yani bu yazmak istediğiniz alana ilişkin daha evvel ne tür konular yazılmış onları görebilirsiniz. Bu siteleri çalışmanın sonunda, YouTube videosunun sonunda koyacağım. Oradan da tekrar doğrudan giriş yapabilirsiniz. İkinci bahsetmek istediğim konu ise Dergipark. Dergipark da yine sizlere fikir verecek bir sitedir. Zira özellikle akademik çevrede yayınlanan makaleler Dergipark'ta hakemli olarak gösterilir. Dolayısıyla bunlar başarılı çalışmalardır. Hakem nezdinden geçmiş çalışmalardır. Konusu çoğunlukla güncel konulardır. Bunları tabii ki sizlere direkt alın bu konularda yazın demiyorum ama fikir vermesi açısından Dergipark'ta, Ulusal Tez Merkezi'de iki değerli sitedir. Burada özellikle anahtar kelime girerek konunuzu bulabilirsiniz ya da bir fikir edinebilirsiniz. Son olarak söyleyeceğim kısım ise Google Akademik'tir. Google Scholar o da veya Google Akademik yazdığınızda Karşınıza sadece makaleler çıkar. Bu makalelerden de yazmak istediğiniz alana ilişkin daha evvel ne tür çalışmalar yapılmış vesaire görebilirsiniz. Evet, konu belirleme ile ilgili sizlere önereceğim 3 mesele bu. Birinci mesele dediğim gibi zaten o danışman hocanızla sizin aranızda geçecek bir mesele. Danışman hocanızın aklında olan bir konu varsa onu da size direkt verebilir. Şimdi konumuzu belirledik. Elimizde bir konu var. Peki tez yazmaya nasıl başlayacağız? Değerli arkadaşlar, öncelikle sizlere önerim elinize bir kağıt almanız veya Word sayfasını açmanız ve bir taslak hazırlamanız. Bu taslak nasıl hazırlanır? Buna ilişkin detaylı bir video hazırladım. İlerleyen günlerde onu özellikle paylaşacağım. Taslak hazırlamak açısından elinizdeki bütün literatür kaynakları bir araya getirmeniz, bir dosya haline getirmeniz gerekiyor. Yani bu kaynaklar kütüphaneden aldığınız basılı kaynaklar da olabilir, satın aldığınız kaynaklar da olabilir veya PDF dijital ortamda bulunan makaleler, tezler de olabilir. Sizlerden istediğim ilk olarak bütün bulduğunuz kaynakları bir ortamda, bir dosyada toplamanız. Çünkü taslak hazırlarken bu kaynakların içeriğine, yani içindekiler kısmına da bakmanız gerekecek. Sistematik olarak sizden önceki size benzer konularda sizden önceki arkadaşlar nasıl taslak hazırlamış? Bunlar önemli bir fikir aracıdır. Dolayısıyla size ilk tavsiyem bütün bulabildiğiniz kaynakları bir yerde toplayın ki rahatlıkla içindekiler kısmına bakabilin. İkinci önereceğim mesele ise kaynakları topladıktan sonra çalışmanızın amacı ve önemini belirlemeniz. Yani bu çalışmada siz ne anlatacaksınız veya hangi sonuca ulaşmayı umuyorsunuz, hipotezleriniz neler gibi şeyler buralarda özellikle ortaya çıkıyor. Yani çalışmada ulaşmak istediğiniz sonuç, anlatmak istediğiniz mesele, teori nedir? Burada onu söyleyeceksiniz. İkinci mesele ise bu teorinin veya anlatmak istediğiniz konunun önemi. Neden bu konu sizce uygulamada neden önemli veya teorik ise teoride bu konu neden önemli? Bunu yazmanız beklenir. Üçüncü mesele ise araştırma evrenidir. Özellikle analizli çalışmalarda SPSS vesaire türünde analiz yapacaksanız eğer araştırma evreninizi kısıtlamanız gerekiyor. Yani hangi hedef gruba yönelik bir çalışma hazırlıyorsunuz? Cevaplamanız gereken şey bu. İkincisi, kaç kişiyle birlikte Mesela anket yapacaksınız. Kaç kişiyle anket yapacaksınız ve soracağınız sorularda özellikle anket kısmında belirli olması gerekiyor. Çünkü taslak hazırlanırken bunu başka videoda da anlattım. Anketinizi hocanıza sunmanız gerekiyor. Dördüncü mesele ise konunun sınırlılıkları. Bu ne demektir? Bu şu konuyu, yani konuyu dağıtmamanız gerekiyor. Elinizdeki veriler, elinize ulaşacak veriler, elinizdeki hedef grup bu ve bunlar bizim sınırlılıklarımızı oluşturuyor. Yani anlatacağımız mesele şu konularla ve şu grupla sınırlıdır şeklinde. Hipotezler de dediğimiz gibi araştırma önemi amacında da değinmiştik. Ulaşmak istediğiniz sonuçlar veya ulaşmayı beklediğiniz sonuçlar, bunlara ulaşabildiniz mi, ulaşamadınız mı çalışmanın sonuç bölümünde anlatılacaktır. Ama hipotezlerinizi işte H1, H2, H3 diye yaklaşık 10-15 tane kaç tane ise hipotezlerinizi sıralayacaksınızdır bu taslak kısmında. Evet, taslak hazırlama kaynakça bölümü. Bunu burada anlatmayacağım çünkü cidden çok detaylı bir konu. Ama nasıl genel olarak bir fikir vermesi açısından ilk videoda ne yapılabilir bunu konuşalım. Taslak hazırlanırken özellikle videonun başında belirttiğim gibi sizden önceki çalışmalara bakın. Sistematik olarak nasıl yazılmış ona bir göz gezdirin. İkinci olarak ise tez yazım kılavuzunu mutlaka inceleyin teze başlamadan evvel. Çünkü burada size belli bir fikir verilecek. Örneğin işte özet, abstract, giriş, başlıklar, alt başlıklar, üst başlıklar, işte akabinde dediğim gibi hipotezler, bulgular vesaire, sonuç, kaynakça şeklinde bir sıralama vardır. Bu sıralamayı takip ederek yazmanız istenir. Dolayısıyla tez yazım kılavuzu öncelikle teze başlamadan evvel oturup çalışılması gereken bir kılavuzdur. Her üniversitenin de kendi sitesinde mevcuttur. Evet, diğer meseleye gelecek olursak kaynaklar alfabetik sıra ile, değerli dostlarım, kaynaklar alfabetik sıra ile yazılmalıdır. Bunu en sonda alabiliriz. Bu çok önemli değil. Çünkü taslak hazırlarken kaynakları alfabetik sırayla yazmak zorunda değilsiniz ama bazı üniversiteler bunu ister. Son olarak ekleyeceğim kısım ise hocalarınız dijital kaynakları sizden isteyebilir. PDF halinde bunları mutlaka silmeyin. Bir dosya halinde barındırın derim. Evet, bu ilk videomuzdu. İlk videomuzda konuşacağım konular temel olarak bir giriş niteliği, hazır niteliğindedir.
İkinci videomuzda ise anlattığım meselelere gelelim. Tez yazım kılavuzunu neden incelememiz gerektiği, içeriğine bakacağız. Örnek bir tez yazım kılavuzu vereceğim. İkinci olarak da literatür taramasını nasıl yapabileceğinize ilişkin belli tüyolar vereceğim. İkinci video biraz uzun olacak. Çalışmanın sınırlıkları nasıl belirlenir, araştırma amacı, önemi nasıl yazılır, birer paragraftır bunlar. Ya da maksimum bir sayfa, bir sayfaya geçmez o mesele. Son olarak da özet giriş sonuç bölümünü konuşacağız. Evet, birazcık kısa bir video ama giriş niteliğinde olması açısından önemli bence. Umarım takibini de edersiniz bu videoların. Çünkü ikinci, üçüncü videolarda derin, yani yaklaşık bir ders niteliğinde 40-45 dakikalık sürecek video olacak. Evet, sizlerle tekrar görüşmek üzere. Yazım sürecinizde de başarılar diliyorum.